Türk denizciliğinin gizli hazineleri bu müzede. Bir yanda hatıralarla dolu pusulalar, haritalar, diğer yanda sadece geminin bir parçasını değil, ruhunu yansıtan telsizler, telefonlar. İLKFER Denizciliğin kurucu ortaklarından İlker Meşe, yok olup gidecek gemi parçalarını İzmir Aliağa'daki söküm tesisine gelen gemilerden ve dostlarından toplayarak mavi yolculukların hatıralarını yaşatıyor. Gelecek kuşaklara denizciliğin teknolojik gelişimini göstermesi açısından da büyük öneme sahip müzede, Türkiye'de yapılan gemilerden sökülmüş parçaların yanı sıra Japonya, Rusya, Norveç, İsveç, Almanya, İngiltere ve İtalya'da yapılan gemilerin de parçaları bulunuyor. İLKFER Denizcilik Müzesi kurucusu İlker Meşe, müzenin kuruluş hikayesini GİSBİR T V'ye anlattı.
yirmi dört Nisan iki bin on yedi yılında açtık biz bu müzeyi. Amacımız tabii bu kadar geniş olacağını hiç tahmin etmedik aslında. Dediğim gibi bir toplantı salonumuz olsun. Gelen arkadaşlarımızı, dostlarımızı burada e, ağırlayalım diye düşünürken baktık ki elimizdeki objeler çok fazla. Sonra onu biz yani bir özel bir koleksiyondan bir anda hediye yağmuruna tutulduk. Yani o kadar çok şey geldi ki bu sefer biz burayı hakikaten bir denizcilik müzesi haline getirelim. Ama deniz ticaret müzesi haline getirelim diye düşündük.
Ziyaretçiler, müze gezmenin yanında İLKFER Kütüphanesi'nde yer alan binlerce kitaptan da istifade etme şansı yakalıyor.
Her deniz ticaretine meraklı olan insan gelip ziyaret edebilir. Her zaman kapımız açık. Üstelik biraz önce de bahsettiğim gibi hem objeleri gezebilirler. Bir de dört bin beş bine yakın kitabımız var. İnternetten bu İLKFER gruba girdikleri zaman internetten bu kitapları bulabiliyorlar. O kitaplarda gelip buradan alabiliyorlar. İstediğimiz de zaten bu. Hem buradan faydalansınlar, kendi görüşlerini değiştirsinler, bir vizyon olarak baksınlar buraya. Çünkü en önemli tarafı işin bu. Burada gördüğü objelerin hepsinin bir sahibi bir hikayesi olması. Yani bir, bir obje satın alıyorsanız muhakkak hikayesi olsun. Yani konuşulacak bir şey olsun. Bir gemiye ait dümen olsun ve gemiyi bilin. O zaman keyifli zaten bu iş. Yoksa bir anlamı yok. Burada göreceğiniz bu zaten. Her objenin bir sahibi var ve dediğim gibi de çok da güzel bir kütüphanemiz oldu. O kütüphanede de faydalanabilirler. Herkese kapımız açık.
İLKFER Denizcilik Müzesi kurucusu İlker Meşe ile buram buram tarih kokan müzeyi birlikte gezdik.
Şimdi bizim müzemizin kapısı bu gördüğünüz. Lakisan gemisinin yaşam mahallinin giriş kapısını aynı zamanda müze kapısı yaptık. Hem anlam olsun hem de yaşanmışlığı göstermek için. Daha müzede biraz önce bahsettiğim gibi müzedeki her şeyin bir sahibi var. Boş bir obje yok. Onun için çok değerli bizim için. Yaşanmış objelerle karşılaşacaksınız.
Burası bizim kütüphanemiz. Şimdi dört bin altı yüze yakın kütüp kitap var bizde şu anda. Bunlar ağırlıklı denizci kitapları. Bunların hepsi internette var. Eğer denizcilikte bir şey öğrenmek istiyorsanız veya bir şey merak ediyorsunuz, hemen oradan giriyorsunuz. O kitabı seçiyorsunuz, geliyorsunuz, buradan alıyorsunuz kitabınızı. Biz size hemen kayıt tutuyoruz. Tekrar geri getiriyorsunuz. Burada inanılmaz kitap var. Bakın mesela İzmir Körfez Vapurları ve Armatörlük Şirketleri Osman Kızıldemir koleksiyonundan bir kopyasını almışız. İnsanlar geldiği zaman bulsun diye. Şefik Döğen'i duymuşsunuzdur. Ünlü tiyatrocu. Haldun Dormen'le beraber çalıştı. Sonra Zeki Alasya Metin Akpınar'la beraber ortaklık yaptı. Deve Kuşu Kabare'de kendisi çok çalışmıştır. Onun da eşyaları bizden çok, çok, çok güzel şeyler yapardı. Bakın bu mesela rakılar bakılar onun yaptığı şeyler. Şu oynadığı filmlerin listesi bu. Bu gemi Aliağa'da söküldü. Az daha batıyordu geldiğinde. Ne yazık ki. Zor kurtardılar gemiyi. Son anda kurtardılar. O geminin denizcilikle ilgili duvarlarından çıkan resimlerden sakladım. Onlardan iki tanesini buraya koyduk. Çok fazlaydı önce. Sonra müze genişlettikçe resim sayısı azaldı ama Lavbot olarak da bunu görebiliyorsunuz. Burada Maria Atalanta, bu, bu gemi enteresan bir gemi. Alman mayın arama tarama gemisi bu. Geminin üzerinde gördüğünüz gibi geminin her tarafı ahşaptı. Hiç metal, yani demir parçası yoktu. Çünkü mayın arama taraması gördüğü için yapısını istemiyorlar hiçbir şeyi. Burada da göstermek istediğimiz hem dünya şeyler, dümen müşürleri, bir de dürbün kutusu. Çok hoştur dürbün kutuları bizde böyle zariftir. Dürbünleri bunun içine koyarız. Projektörü, miğer pusulası. Buraya geliyoruz. Burada da Agia Kraki diye bir Yunanlardan aldığımız bir gemi var. yetmiş bir Norveç yapısı. Hem makinesinin, muhatapın etiketi çok önemli. Çünkü bütün etiketleri bulmak çok zor. Ve onun kış dümeni bu. Burada da rafları özellikle koyduk ki insanlar anlatırken gemide bunu koymamızın nedeni kitaplar deniz tabanında üstümüze düşer. Bunu koymazsanız bütün kitaplar yatağın üzerine düşer veya dağılır, darmadağın olur. Onun için bunu yapıyoruz. Onu da göstermek istedik. Bu da Leyder Ana diye bir gemi. Çok zengin bir gemi bu gördüğünüz gibi. Bu geminin burası gördüğünüz bu geminin yangın devresini gösteren, bakın sigortalar falan şimdi şimdiki bunlar hepsi dijital. O zamanki teknolojiyi göster bakımından çok güzel. yetmiş altı yapısı. Şunu hep soruyorum bu nedir diye. Bu eskiden otomatik pilot yokken serdümenle giderdi gemiler. Serdümenle giderken gemi kaptanı gelir, rotayı koyardı. Mesela yüz kırk dörde gidiyor gemi. Sonra yüz kırk ikiye gidiyor. Sonra gelip değiştirirdi. Ama serdümen iki saatte bir nöbet değiştirdiği için bunu aklında tutması için bunu önüne koymak ihtiyacı hissederlerdi. Çünkü serdümen iki saat sonra konsantrasyonu kaybeder. Yanlış mevki verebilirdi sonra gelen serdümene. Bu önünde durduğu müddetçe buraya giderdi. Sonra kaptan gelir bunu değiştirir. Buradan alır getirir bunu ne yapar? yüz kırk dörde çevirir. Burası yüz kırk dörde gider. Şu gördüğünüz geminin Volga Balt yüz on beş gemisinin Bunun adı harita, harita masası. Harita masası da böyle haritalar yayılırdı. Bunun üzerinden rota konulurdu. Aynı böyle gördüğün gibi. Paralelle giderdik. Bununla da ölçerdik. Burada gördüğün gibi bunu ölçer ne kadar yaptığımızı da görürdük burada. Mili mili böyle giderdik, böyle gelip burada ne kadar mil yaptığımızı hesaplardık. Buradan kaç saat daha yolumuz var diye. Böyle bakardık. bir, iki, üç, dört böyle giderdik. Geminin, bir geminin G M hesabını yapan analitik bir kutu bu. Bu kutu çok enteresan bir kutu. G M hesabı yapıyor. Adam kendi yüklemesini kendisi yapıp G M hesabını kendisi yapıyormuş. Görüyorsunuz bakın burada gemi evet yüklemesini yapıyor. Silvio diye bir gemi. Sonra Silver olmuş adı. İngiliz malı. Buradan da burada boş koyuyor. Buradan da boş koyuyor bunu. Bakın öyle de oynadığı zaman da adam buradan kendi kendine bunu hesabını yapabiliyor rahatlıkla. Tabii burada da çizelgesi var. O çizelgeye göre de gidebiliyor. Bu Davut bir gemisi. Aynı tarihlerde bir Alman gemisindeki dümeni göstermek istedik özellikle. Miyar pusulayı Almanlar ve Hollandalılar o tarihlerde hala ahşap dümen ve miyar pusula yapıyorlardı. Bakın İngilizler fibere geçmiş. Onun için özellikle söyledim. Bu da sis düdüğü bu gemiye ait. Bakın çalışıyor. Gördüğünüz gibi ötüyor. Sis düdüğümüz de ötüyor. Bu Royal gemisi sevgili Alev kardeşimin gemisi, Alev Tunç'un. Bu gemisi yatak sarmıştı. Buradan aldık, çekerek Ala'ya götürdük. Tabii bu gemide ilk defa üçlü kertez aleti gördük. Başka gemide de bulamadık zaten bunu. P-Max alan ölçeri de bu gemide bulduk. Bunlar çok önemli, kıymetli şeyler. Şimdi artık P-Max alan ölçeri yok çünkü hepsi elektronik. Evet, gelelim Omega G gemisine. Bu gemi İstanbul Salı Pazarı'ndan Ukrayna'ya mal taşıyan yolcu gemilerinden bir tanesi. Çok meşhur. Şurada görüyorsunuz zaten gemiyi. Geminin burada gördüğünüz aksesuarlarının, şu gördüğünüz aksesuarların bir takımının aynısı bunların fly, fly deck'i var. Fly deck aynı zamanda yolcu gemisinin fly deck'i, yani şu üst katının köprü üstünün hemen üstü aynısında var. Demek ki açık havada da gemiyi kullanıyorlarmış o zaman. Buradaki takımın aynısı orada da var. Onun dümeni şu gördüğünüzde radarı. O zamanki radarlar böyle. Rus malları olduğu için bunlar Rus yapısı olduğu için böyle hantal ama işe yarar radarlar tabii. Bu da hedefesi. Sancak iskelede duruyor biliyorsun. Bunu hedefe koyuyor. Birkaç tane G'ci ve bu gemi bir kaza yapmış. Denizcilik Müsteşarlığı'na, Başbakanlığa bağlı Arama Kurtarma Koordinasyonu Merkezi'nde bir rapor var. Omega G Adem, Adem Yavuz gemisine çarpmış. Bu köprü üstündeki şu gördüğünüz makine telgrafı çok enteresan. Makine telgrafına öyle ben değdim de makineye aşağıya telgraf verdim diyemezsin çünkü ancak kaldırarak çalıştırabiliyorsunuz. Makine telgrafı çok güzel yapmış. O tarihlerdeki P-Max cihazımız, diğer gauge'imiz. Bu da o gemiden çıkan, bu tarihlerde altmış beş yılında çıkan gemideki test aleti bu. Yağ testi diyor. Yağın içerisinde suya bakıyorlar. İşte T B N'ine bakıyorlar. Enteresan bir şey, çok şaşırtıcı yani o tarihlerde. Onun, onun bu makine telgrafı, makine telgrafı aynı anda ve köprü üstünden kontrol edebiliyorsunuz bak gemiyi. Yolcu gemisi olduğu için manevranın hepsini buradan yapabiliyorsunuz. Buradan çakıp buradan da kendin gaz verebiliyorsun. Bu geminin dümeni pek öyle insanın gözünü ısıran şeyler değil bunların hiçbirisi gördüğünüz gibi ama en güzel tarafı bunun şu dümenin Normal bir tur yapıyor ama ne yapmış adam? Mekanik olarak çok güzel bir şey yapmış. Çok seviyorum onu çünkü bakın şöyle mekanizma yapmış. Hızlı döndürsün dümeni diye, tamam mı? on iki, on iki gemisi altmış üç Bulgaristan yapısı ama muhteşem bir şey yapmış adam. Hakikaten inanılır gibi değil. Çok güzel. Yani otobüs şoförlerinin vardır ya böyle atılan ki çabuk seviyesi falan diye minibüsçülerde hemen hemen aynı şey. O yüzden kıymetli. Böyle bir makine dairesini bulmak, buraya koymak da hakikaten büyük bir şans. Star of Venice diye bir gemi bu, biliyorsunuz bu gemi. bin dokuz yüz elli üç yapısı. Bu geminin türbün kontrol tablosu bu aslında. Makine dairesinin en ilkellerinden bir tanesi bu. İki tane makine var. İkisinde kontrol tablosu bu. Şunlar ikisi de guvernörleri. Ve gördüğünüz gibi makine telegrafı. Burada da dümen müşürleri var. Burada gördüğünüz her şey, gördüğünüz gibi ne kadar gençler büyük, değil mi? İnsanın gözüne sokarcasına ama şimdi her şey son derece küçük. Her şey zaten kontrol ediliyor. Bir merkezden kontrol ediliyor. Hepsi bilgisayar programında var. En ufak bir ikazda size haber veriyor. Bunlar da her şekilde buraya bakmak zorundasınız. En ufak bir aksaklığı önceden görüp müdahale etmeniz lazım. Yoksa yolda kalırsınız. Bu geminin en güzel tarafı İzmir'de yükünü boşalttıktan sonra hemen gelmesi. O, o yüzden geminin içerisinde hiçbir şey kaybolmadı gördüğünüz gibi. Bu şeyine kadar, termometresine kadar aldık. Hem ana makine hem de kendi yapıldığı tersaneye ilgili bin dokuz yüz yetmiş yapısı, yapıldığı tarih gösteren bu plakalar çok kıymetli plakalar. Çünkü bu gemi yaşayan bir gemi şu anda. Yani bir plaka bulmuşum, bu plaka kimin diye sormuyorsun. Bu geminin plakası bu. Artık tarihin bir parçası oldu. Evet, Tuna No üç bizim söktüğümüz Japon gemilerinden bir tanesi bu. Çok kıymetli bir evet aksesuarı bakımından çok hoşuma gider. Çünkü yalpametresi çok güzel. Çok büyük gemiydi bu. Herhalde görmek istediler yetmiş dokuz yapısı. Bütün Yunan şey Japon gemilerinde e, saat Seiko'dur. Hiç değişmez. Bütün boya da aynı bunun gibidir. Aynı zamandaki yatak başındaki boyalar da aynıdır. Hiç değişmez. Bu Japon gemilerinin en büyük özelliklerinden bir tanesi saat ve başucu lambalarının çok standart olması ve değişmemesidir. Bir hedefe dediğimiz şeyin aslında dürbünlü olanı bu. Genelde kara sektöründe kullanılıyor ama gemide şeyin üzerindeymiş. Şunun üzerinde, şu pusulanın biraz önce gördüğümüz şuradaki hedefenin üzeri gibi düşünün onu. O hedefenin üzeri gibi. Burada dönüyor bu. Buradan bakarak adam hedef koyuyor. Toplayamamışlardı, öyle verdiler bana ama çok güzel bir şey çıktı ortaya hakikaten. O bakımdan keyifliyiz. Burada Mona A gemisinin gördüğünüz gibi filika pusulası. Yine bize Planometre bunu Hüseyin Yılmaz hediye etti. Yıldız Tersanesi, şey, Yıldız Üniversitesi'nin e, Makine İşletme Mühendisi Dekanı, Denizcilik Fakültesi Dekanı kendisi. Bu duvardakiler gördüğünüzde bizim de söküp de etiketleri olan, fazla objesi çıkmayan gemilerin etiketlerini görüyorsunuz. Hepsi burada. Şu kül tablasını herkese gösteriyoruz tabii. Eskiden tren da vardı. Temizlemek için bunu kullanıyorsunuz. Bakın atarak böyle atar atıyorsunuz. İçine attığınız zaman da sigarayı kapağı kapattığınız zaman kendini hemen sönüyor. Gemide en önemli şeyler böyle hareketli ateşler çok tehlikelidir biliyorsunuz. Gemiler denizden batmaz, gemiler yangından batar. Ben bu gemide üçüncü mühendisim. bin dokuz yüz yetmiş dokuz seksen yılında şu gemide üçüncü mühendisim. Kaldığım kamerada hemen filikanın yanındaki şu kamera, sağdaki kamera. Orada kalıyorum, üçüncü mühendisim. Ben, ben bu gemide on sekiz tane gazete çıkarttım.
Nasıl gazete çıkarttım gemide? Gemi gazetesi nasıl olabilir? Yerlere serilen kraft kağıtları vardı. Onları e, makine şey, şey güverte e, güvertede şey vardı bizde o zaman kumanyacı vardı. Kumanyacının bir panosu vardı. Panoya kumanyacı şey asardı. Günlük kalori miktarını asardı. Şu yemeği yaptık bu kadar kalori diye. Her çarşamba günü ben onu çıkartıp oraya gazete koyardım. Ben de gazeteleri atmadım, sakladım. Şimdi bu gemi geldi. Gazeteler koltuğumun altında. Ne yaptım? Bakın ne yaptım. <laughs> bir Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuzda başlamış sayı bir. Gemi gazetesi bu. O zaman Beşiktaş şampiyon olmuş. Sonra yavaş yavaş şeylerden, mürettebattan hikayeler almaya başladım. Hikayeler gelmeye başlayınca şey keyiflendi. Gazete keyiflendi çünkü gazetenin okur sayısı arttı. Başlangıçta okumuyorlardı. Sonra her çarşamba gelip kim ne yazmış demeye başladılar, tamam mı? Birisi birisi hakkında dediği zaman ertesi hafta o da bana yazı göndermeye başladı. Çingene Nuri vardı meşhur Nurettin Mükan. Deniz Nakliyat'ın en meşhur çakçıbaşılarından bir tanesiydi. Baş mühendislerinden bir tanesiydi. Çok başarılı bir baş mühendis ama. Her yemi almayı ona gönderiyorlardı zaten. Mustafa Mükan bir gün geldi. Babamla ilgili sana bir şeyler getirebilirim dedi. Ne getireceksin dedim. Babam dedi Gaziantep gemisini dedi yapımında bulundu dedi. Bir sürü albüm var onun dedi. Böyle kocaman albümleri vardı. Ya yapma dedim Allah aşkına. Getir dedim, getirdi. Şimdi enteresan bir şey. Ben bu gemiden bu gemiye geçmişim. Bir albüm geldi ki bildiğin gibi değil ama. Bir gemi tarihi sanki. Geminin ilk kaynağından son teslimine kadar her şeyi çekmiş adam. Öyle olunca dedim ki bir maket daha yaptırmam lazım benim. İşte bu maket çıktı ortaya. Gaziantep gemisinin maketini ücretsiz bize yaptı. Tabii ben böyle olunca hemen albümü aldım. Gördüğünüz gibi buraya güzelce o albümü şahane bir şekilde te başından geminin teslim töreni dahil, geminin ilk kaynağından itibaren bütün resimlerini, orijinal resimleri geldik. Aynı onun el yazısı yalnız, onu hiç dokunmadık. Albümü buraya aktardık. Ankara, Ankara gemisi biliyorsunuz bizim denizcilik yollarında, yolcu gemide içerisinde bir efsane. Hem gemi efsane hem de kaptanı efsane. Öyle olunca da o resimlerle yine çok güzel bir şey yaptık. Ankara gemisini ölümsüz hale getirdik. Burada gördüğünüz gibi Şefik Göğen'in iki tane not defteri orijinal yazısıyla ait. Burada İsmet İnönü gemiye çıkarken fotoğrafı var burada. Birkaç tane onunla ilgili aksesuar var ama burada da Şefik Göğen'in orijinal hikayesi. Gemi kaptanının burada gördüğünüz ilk giriştiği tarih, girdiği tarih, ondan sonra mal beyanı, kendi mal beyanı, hepsi orijinal bunların. Aygaz gemisi bir hikayesini öğrenince çok üzüldük tabii. Aygaz bir gemisi biliyorsunuz Türkiye'nin ilk yapılan L P G gemisi. Bu L P G gemisinde ne yazık ki gemi Pire açıklarında alabora oluyor ve on beş kişi kayboluyor. Bu gemiden üç kişinin cesedini buluyorlar. Bir kişi sağ olarak kurtuluyor. Bu çok kötü bir hikaye. Bu hikayeyi biz ne yaptık? Bu gelen kronometreyle Aygaz bir gemisiyle birleştirerek güzel hikaye yaptık. Orijinal Hürriyet'in şeyleri, kopyalarını çektik ama o tarihlerdeki orijinal Hayat dergisini bulduk. Hayat dergisinde de bu geminin hikayesi ve eşinin konuşmaları var. Bu da Dalina bir Japon gemisi şu.
Japon gemisinin bunun almasının en büyük nedeni hem çok zarif bir miğer pusula var burada. Bir de e, o tarihlerde bin dokuz yüz seksen altı yılında ilk defa gördüğün gibi sanki böyle dokunmatik e, dümen kullanır gibi olmuş. Bu da var, bu da var ama burada gördüğümüz kadarıyla zannediyorum hızı veya başka şeyleri bununla ayarlamışlar. İlk defa bunu görünce bu da müzelik oldu o bakımdan. Bu benim söktüğüm en eski gemi. bin dokuz yüz elli bir Fransız yapısı. Montferredon diye bir romörkör. Üç, üç tane romörkör aynı anda söktük. Tabii ben bunu niye buraya koydum? Pek önemi yok gibi gözüküyor. Sıradan diye bakabilirsin makine telgrafı. Miyar, miyar pusula, miyarda diyorum. E, geminin iki tarafında kullanılan bir tane makine telgrafı bu. Buzluk devresi ama şu üç tane koltuk, şurada gördüğün üç tane koltuk bu gemiden çıktı. Yani böyle güzel aksesuar çıkınca tabii hakkını vermek lazım. Onun için Manfredonia gemisi de Romorköy'de burada yerini almış oldu. Çok güzel üç koltuk çünkü. Onları çok seviyorum hakikaten. Burada gördüğünüz Afroz gemisinin burada olması nedeni de şu. Bu böyle makine telgrafı pek göremiyoruz. Böyle makine telgrafı. Böyle genelde bak gördüğünüz makine telgrafların hepsi bakın şu tiplerde makine telgrafları. Bunu ilk defa gördük. O da onun için müzelik oldu şimdi. altmış yedi yapısı Norveç gemisi aynı, aynı zamanda dönüyor. Bizim söktüğümüz bir tane Amerikan gemisi. Sonra baktık ki bu Amerikan gemisi meğer Pasifik'te çok başarılı işler yapmış. U S S Outlook diye zaten Amerikan savaş hikayelerinde bu geminin adı da geçiyor. Aliağa'da sökülmüş gemi. Şu gördüğünüz geminin iki parçası. Ondan sonra sakladık bunları. Bu da geminin tarihi parçası oldu. Şu bize hediye edilen çok güzel bir kitap. Sancak ve Bandıralara Mahsus albüm. Erbil, Erbil Özkaya tarafından hediye edildi. Ona da e, akrabası hediye etmiş. Onun, onun yazısıyla beraber bize hediye edilen yazıyı göreceksiniz. bin dokuz yüz on üç tarihli çok güzel bir hediye bu aslında. Bu tarihlerde böyle güzel bir kitabı böyle bulabilmek hakikaten çok zor. O da müzelik oldu. Aşağıda da Yavuz'u görüyorsunuz. Yavuz, Yavuz Zırhlısı'nın sökülen lumuzu. Bu nereden geldi bana? İlyas Tunaoğlu, Yusuf Tunaoğlu vardı Beşiktaşlı, bir, onun abisi. Kurmay Albay. Bizim okulun en son komutanı aynı zamanda ve Kabataşlı Beşiktaşlı. Ben de Kabataşlı Beşiktaşlıyım. Ortak çok noktamız var. O nedenle bana bunu hediye etti. Şu gördüğünüzde Yavuz söküldükten sonra güverte tahtalarından insanlara hediye edilen mektup açacağı. Burada e, meşhur Dreadnought. Bu bir hikayesi, kitap bile yazdı. Serhat Güvenç'in bir hikayesi de var. İngilizler Birinci Dünya Savaşı'nda biz parayı gönderiyoruz Dreadnought'lara ama paramızı almalarına rağmen Dreadnought'u hediye etmiyorlar. O Dreadnought'un para toplama kumbarası bu. Bu topladıkları paralarla da uçak almışlar. Bu kumbara da o yüzden buraya oturdu ve tabii Dreadnought hikayesi de aşağıya çıktı. Burada gördüğünüz enteresan bir adam Kaptan Erol Büyükdora. Bizim okul mezunu. yirmi beş sene aynı gemide çalışmış. <laughs> Geminin adı Yozgat gemisi. O geminin filikasını yapabilecek kadar yetenekli maket ustası. Ondan bu filikayı aldım. Ve onun elindeki bütün şu ana kadar biriktirdiği bütün her şeyi de buraya koymuş. Hizmet belgelerini, çalıştığı gemileri, hikayelerini hepsini koymuş. Onları da bana verdi. Burada da çok güzel o döneme ait Yozgat gemisine ait hikayeyi buraya da koymuş olduk. Yozgat da Amerika'da gördüğü gibi. Onda resmi orada tarihi yeni aldı. Burası Osman Öndeş köşesi.
Osman abi çok enteresan bir adam, sağ olsun. Şu gördüğün haberleşmede kullanılan kod kitabı, çok eski bir kod kitabı bu. Bu kod kitabını da buldu, aldı, bana gönderdi. Kendi aksesuarlarını buraya koyduk, onları yerleştirdik. Şu aşağıda gördüğünüz iki tane gemi var. <coughs> Bu iki gemiyi de bize Aykut abi, Aykut Şaban hediye etti. Aykut abi, bir tanesi çok değişik. Şu gördüğün Halis Kalkavan gemisi bin dokuz yüz yirmi beş Norveç yapısı geminin gyrosu. O tarihlerde gyroyu pek düşünmüyorduk aslında ama bu tarihlerde de bu bin dokuz yüz yirmi üç yapısı gyro. O gyroyu getirdi, bize hediye etti. İnanılmaz güzel bir şey hediye. Hakikaten çok güzel bir hediye bu. Müzemizin en güzel hediyelerinden bir tanesi. Bu da bu tarihlerde elli bir Norveç, altmışlarda kazanıyorum bir şeyler değişti. Gemi seyir fenerleri değişti. Onlardan bir tanesi saklamış iskele fener. O feneri de getirdi. O da çok güzel bizim müzemizin yerine oturdu. Gelelim buraya. Bunlar ne? Tabii hiç kimse bunun ne olduğunu bilmiyor. Biz de bilmiyorduk. Tabii bu meşhur Yıldız Kotrası. Yıldız Kotrası'nın enteresan bir hikayesi var. Çok enteresan bir hikayesi var. Kotra yandan çaktığı şehir hatları vapuruyla ada açıklığında seyir yaparken sancak tarafa doğru yatıyor. Yolcular da bunu görmek için iskele tarafa doğru geliyorlar. Çarkıyla bunun yelkenlisinin herhangi bir donanımı yapışıyor birbirine. Çarka dolanan donanım üst şey olduğu gibi donanımı kopartıp atıyor. O zaman da gemiyi şey tek yıldız kotrasını mecburen kenara çekiyorlar. Haşim Mardin alıyor tekneyi. Tekrar yapacak diye beklerken Haşim Mardin bunu söküyor. Çok üzülüyorlar İstanbullular. Haşim Mardin ondan sonra zaten hem gemilerini kaybediyor hem de kendi teknelerini kaybediyor. Onu diyorlar ki Haşim Mardin yapmamalıydı bunu ama bilemeyiz tabii, hikayenin bir parçası bu. Ama bu hikaye enteresan bir hikaye bizim okulla ilgili yine. Yüksek Denizcilik Okulu'yla ilgili güzel bir hikaye. Burada da tarihte Türkiye haritaları, buna bize hediye ettiler. Bülent Bey sağ olsun, Boyut Yayınları'nın sahibi Bülent Özükan, çok enteresan bir hediye bu. Türkiye'deki tarihte Türkiye haritaları. Fakat şu benim çok dikkatimi çekti ve çok hoşuma gitti. Roma yol haritası bu. Biliyorsun Romalılar, Romalılar enteresan, bütün ülkeleri, şehirleri yapan Romalılardır. Londra'yı da onlar kurmuşlardır. O nedenle bu, bu yol haritası çok önemli. Bu, burada gördüğün her yer, her şey bu haritanın üzerinde gidiyor. Bak açtığın zaman enteresan bir şekilde bir tarihle karşı karşıyasın. Türkmenistan'a kadar bu haritalar bu şekilde devam etmiş. Yol, yol boyunca neler varsa konaklama yerleri, işte köprüsü, möprüsü hepsini yaptıkları için. Tabii hikayenin güzel tarafı bu. bin dört yüz elli üçte de biz Bizans'ı değil Doğu Roma İmparatorluğu'nu aldık. Çünkü Batı Roma İmparatorluğu yoktu. Bu hikayede Bizans İmparatorluğu diye bir hikaye var. Aslında Bizans İmparatorluğu demememiz lazım. Doğrusu Roma İmparatorluğu'nu Osmanlılar alıyorlar bin dört yüz elli üçte. Bunu da arada parantez söylemekte fayda var. Evet, gelelim tekrar Mustafa Mükan'ın hikayesine. Mustafa Mükan yine bir gün, bir gün geldi. Dedim ya, Çingene Nuri'nin oğlu, bizim Deniz Akyat'ın en iyi baş mühendislerinden bir tanesi. Elinde bu anahtarla geldi.
Dedim bu ne? Abi dedi bunun hikayesini anlatayım sana dedi. Meşhur Tarsus gemisi. Kimse kimse bilmez tabii Tarsus gemisinin ne olduğunu. Bu, bu gemi İstinye Tersanesi'nde tamir ediliyor. O tarihlerde Yunan bandıralı World Harmony, yani tamir edildikten sonra açılıyor. Aynı gece World Harmony ile Yugoslav bandıralı Peter Zornic adlı iki gemi çarpışıyor ve ardından çıkan yangında yanarak sürükleniyor. Peter Zornic gemisi Tarsus gemisine yapışıyor ve alta, bu, bu gemi yapışan gemi birlikte yanmaya devam ediyor. Bu hikaye şu. Mustafa Büken o geminin ikinci mühendisi. Gemiye vardiyaya geliyor sabahleyin. Vardiyaya gelecek tabii gemi. Bir duman muman diyor isteyen yaklaşırken görüyor ama bir bakıyor kendi gemisi yanıyor. Elinde bir tek hatıra bu kalmış. Gemi yandıktan sonra gemide sağlam bir tek ikinci mühendis kamerasının anahtarı. Bunu saklamış. Mustafa Mükan da bana getirdi ve buradan bu Tarsus gemisinin hikayesi çıktı. Tabii burada karıştırırken Tarsus'la ilgili Amerika'da neler yapılmış, hastane gemisi olmuş. Sonra gemi yandıktan sonra hurdaya gitti zannediliyor. Hayır, gemi hurdaya gitmemiş. Bu hurdaya gitmedi, Amerikalılar geri almış gemiyi. Uzun seneler, yandı hali bakıyoruz nasıl yanmış. Uzun senelerde öğrenci yurdu olarak kullanmışlar Amerikalılar gemiyi. Akif Tuna'yı hep tanırsın zaten. German Lloyd'un biliyorsun genel müdürlüğünü yaptı senelerce. Biz Akif abi, ben yetmiş yedi mezunuyum, Akif abi yetmiş dört mezunu. yetmiş dört mezunu olan, tabii böyle değerli insanların yanında çalışmak için mezun olur olmaz biz bunların yanına gitmeye çalışıyorduk. İkinci mühendis olmuşlardı üç sene sonra hepsi. Ben Akif abi hep takip ettim. Hangi gemiye gitti, nereye gitti. Onunla çalışmak için çok can atıyordum. Bir de duyuyordum Akif abi tornada adam yapar diye. Çok yetenekli bir insandı Akif abi. Zaten German Lloyd'da biliyorsun uzun müddet hizmet etti. O burayı ziyarete geldi. Ben de bu konuyu açtım ona. Çok hoşuna gitti. Abi dedim sende bir şeyler vardı ben biliyorum. Eşi hemen atladı. Var var dedi, göndereyim dedi. Evet, evinden gelen kendisinin yaptığı şeyler. Şu gördüğün Menteşe gemisinin egzoz valfı. Birebir çalışır halde. Havayı koyduğun zaman çalışıyor. O kadar yetenekli, güzel yapmış. Şu Kahramanmaraş gemisinin kaveri. O tarihlerdeki kaverin tıpatıp aynısını yapmış. Bunları tornada yapardı o. Ve kendi yaptığı maket güzelliğe bakar mısın? Muhteşem ya. Hakikaten muhteşem. yetmiş dört bölüm bölümü çok iyidir. Aşağıda gördüğünde Hacı Yatmaz. Bakın Hacı Yatmaz gemi sallandığı müddetçe bu ışık sürekli senin başucunda sabit durur. Onunla beraber, gemiyle beraber gitmez yani. Hacı Yatmaz'ın adı bu. Bunu da bize <laughs> sağ olsun sevgili abimiz Şahalit İbak hala, hala Hilton Otellerin teknik müdürlüğünü yapıyor. Bu ikisini o hediye etti. Burası bizim Akdeniz gemisi. Akdeniz gemisi hurdaya gitti biliyorsunuz. Oradan kalan birkaç aksesuar getirdiler bana. Onları parlattık, buraya yerleştirdik. Bu da Ankara gemisi. Bilirsiniz Ankara gemisini. Şey, Avrasya Feribotu'nu bilirsiniz. Bu, bu enteresan, bizim Hüseyin Bey gemisiyle aynı anda Sinop'ta bu kaçıldığı zaman bizim gemi de orada tamirdeydi. Kıçı, kıçında Hüseyin Bey yazan Malta bayraklı bir gemiyi sorguladılar ne alaka diye. O tarihlerde insanlar da bir nereden bilsinler böyle bir şey olduğunu. Onun rüzgar gülü bu. Buradan giden rüzgara göre ne yapıyorsun? Rüzgar şiddetini gösteriyor. Burası Halit Güldeniz'in oğlu tarafından hediye edilen şapkası, kravatı, saati, birkaç aksesuarı. Burada Süleyman Savaş var. Bizim e, uzun müddet teknik müdürlüğünü yaptığı Dünya Denizci'nin onun hediyeleri. Gemilerden çıkma. Tabii bunlar oradaki sayılan gemilerden birkaç tanesindeki aksesuar.
Burası Engin abi, Engin Yücel. Onun aksesuarları, apoletleri, pusulası, seksantı, dürbünü, kendi kullandığı pergeli. Bu çok kıymetli bir şeydir. Halat, halat, çelik halat biliyorsun uzadığını anlayamazsınız. Çelik halat e, uzar. Ondan sonra o aynı zannedersin, o bir yerden koparsa adam arar. Çelik halat ölçme kumpası bunun adı. Çok güzel ve kıymetli bir şey. Altta da bu, bu Yılmaz Dağcı'yı hatırlarsınız. Çok enteresan bir adamdır. İyi, iyi bir arkadaşımız, dostumuzdur. Onun seksantı, kendi kullandığı seksantı hediye etti. Burada <laughs> buradaki işte meşhur Mustafa Mükan'ın babasının, Nuri Mükan'ın kendi diploması, kendi yaptığı deniz atı, kendi kullandığı şarap kadehi, testi, şapkası, imtihan kılavuzu, liman cüzdanını buraya koyduk. Onları da koyduk buraya. Buraya da Ayhan Büyüktürkoğlu, o da bizim okul mezunudur, altmış dokuz makine. Onun gemiden aldığı, mesela Nazlı'nın vadiyeci çanı, Yasemin Esin Filika düdüğü, manevradan aciz feneri Nazlı gemisini, bunlar hepsi tarih çünkü. Bu tarihteki birer parçanın yerini aldı. <clears throat> Bu da Mavi Marmara hikayesi meşhurdur biliyorsun Mavi Marmara'nın. O hikayeden Mavi Marmara'yı tersaneye getirdiler, söktüler, başka gemi adını yaptılar. Bazı donanımlar değişirken çocuklar koştular gittiler Mavi Marmara ile ilgili şu ikisini alıp geldiler ama hikayeyi de buraya koymuş olduk. otuz Mayıs iki bin on. Bu coğrafyada balina yaşar mı? Yaşar. Doğru mudur? Doğrudur. Bu balina kemiği. Bir İzmir doktor arkadaşım var benim. Onun evindeydi bu. Sezgin Uluk Ulukaya diye. Onun evinde artık evde dışarıda durmaktan perişan olacak. Oğlum ver şu ciddi falan derken gerçekten balina kemiği çıktı. Hem de omur kemiği çıktı. Balinanın cinsini de bulduk. Yaklaşık da elli yaşındaymış. Bugün şu anda. Bunu da bu deniz müzesinde olması gereken şey ama bize arkadaşımızdan aldık. Şimdi buraya koyduk. Bu enteresan. Bu, bu, bu da benim yine bir doktor arkadaşımın yine. E, Karamürsel'de oturuyor. Evinin önünde e, çocuk yaşta dalmaya başladığı zaman Karamürsel Tersanesi'nin kızaklarının olduğunu söyledi devamlı bize. Biz de şaka yapıyor falan derken bunu getirdi. Meğer çocukluğunda böyle bir künkün altında bunu bulmuş. Bu gördüğün gibi yağ, yağ feneri bu. Şey, yağ kandili diyorlar bunun. İçine yağ koyuyorsunuz, ucuna fitil koyuyorsunuz. Yanıyor bu. Eğer o tarihlerden kaldıysa çok tarihi bir şey ama o da yine bir hediye olarak çok güzel yerine oturdu. Çok da güzel, hakikaten keyifli bir hediye bu. Evet. <clears throat> Burası da bizim Ali Ağa'dan benim aldığım iki tane şey, aksesuar. Bunlar da güzel aksesuarlar. Bir tanesi elli dokuz yapısı bir halk gemisinin o zamanki tarihlerde bakın şu geminin rotasına göre geminin başka gemilerin pozisyonları işaretliyorsunuz. Gemi rota değiştikten sonra adam geliyor tekrar gemilerin pozisyonları işaretliyor. Bu o zamanki radarın daha şey hali, yani ille de radarda görmeyeceğim de ben önümde göreceğim diyen bir aksesuar. Şu Herkül dubasının tarama yapan şeyi, sistemi. Şu arkada gördüğünüzde bizim Hüseyin Bey gemisi, kendi gemimizin. Hüseyin Bey gemisini biz bin dokuz yüz doksan beşte aldık, bin dokuz yüz doksan yedide verdik. İspanya yapısı bir gemiydi. Onun, onun taş motoru bu.
Bayağı bildiğim taş motoru, dürbünü. Bu da D F'i. O zamanki şeyi D F'le buluyorduk. Eski bizim Osmanlı döneminden kalma baca forsları. Biz iki bin yılında başladık baca forsunu, Türk ticaret gemilerinin baca forslarını kullanmaya. Bu gördüğün iki bin bir yılındaki Türk gemi bilgelerinin baca forsları. Türk ticaret filosunun gelişimini zaten bu bayraklardan görebiliyorsun. Burada gördüğün duvardaki sağ tarafta gördüklerin de deniz ticaretinde, daha doğrusu Yüksek Denizcilik Okulu'ndan mezun olup da hem camiaya hem denizciliğe hizmet eden abilerimizin, abilerimizin resimleri bunlar. Bunların hepsi değerli insanlar bizim için. Mesela Ferit Biren, Abdurrahim Akarsu, Altay abi, Altay Altuğ, Altay Altuğ. Bunların üçü mesela çok iyi arkadaşlar bunlar. Sınıf arkadaşlar aynı zamanda. Onların duvarı bu duvar. Üçünü bir arada görebiliyorsun bak. Altay abi iki oğluyla beraber. Ferit abi, biliyorsun Ferit abi aynı zamanda guvernördü. E, Rotary guvernörüydü. Aynı zamanda komodordu orada. Abdurrahim Akarsu da biliyorsunuz Allah'ın oğlu dedikleri kaptan. Bu da çok sert bir kaptandı. Onun bakın çok çok güzel bir şekilde diploması da bizde. Eşiyle beraber fotoğrafları. Eşi biliyorsunuz Danimarkalıydı. Halit abimiz var. Cem Gürdeniz'in babası biliyorsunuz bu Halit Gürdeniz. Bizim de hocamızdı, protokol hocası aynı zamanda. Burada Fahrettin Küçükşahin bizim makine hocamızdı. Hala maşallah hem aklı yerinde hem de ders verebiliyor. Onun köşesi ve sınıf olduğu bin dokuz yüz elli bir mezun onlar biliyorsun. Burada da Refik abi, Refik Akdoğan'ı tanırsınız. İnanılmaz, inanılmaz bir adamdır. Yazdığı kitapların sayısı yine arttı. Sürekli kitap yazar. Bizim okul mezunu olup da burada Necmettin abi var, Necmettin Akten. Onu da yeni yerleştirdik buraya, hem kütüphanesini hem kendisini. Onun yanında da avukat Gündüz abi var biliyorsunuz. Gündüz abi tanırsınız. Onun duvarı bu.